Şimdi fikstüre baktığınızda e, Ankaragücü tabii son iki üç haftadır kaybettiği maçlarla biraz ilk üçün dışında kaldığı gibi görünüyor ama daha on maç var. Ne olacağı bilinmez ama baktığında liderlik şansı olan e, biz, Erok ve Aylep vardı. E, bir de deplasmanda olması, Aylep'in kendi sahasında oynaması onlar için avantajlı. E, biz tabii bununla ilgili kendi çalışmalarımızı her maçta olduğu gibi onlara özgü çalışmalarımızı da yaptık. Ee, şurada bir gerçek var. Gerçekten Aylep'i tebrik ediyorum. Yani bize çok iyi hazırlanmışlar. Maçtan sonraki röportajımda da söyledim. Ee, çok istekli, çok arzuluydular. Ee, biz de tabii ki istediğimiz hücum ritmini maç boyunca bulamadık. Ee, sonuçta e, bugün de oyuncularıma söyledim. Yani yüksek yüzdeli atmak, e, yüksek skorlu maçlar oynamak size maç kazandırabilir. Ama şampiyonluğu savunma getirir. Biz de gerçekten e, Aylep maçında E, skor bulamadığımız anlarda da maçı hiçbir şekilde konsantreyi kaybetmeyerek savunma tarafını çok iyi yaptık. E, bir de bu da bize maçı kazandırdı. Yani bir de şöyle söyleyebiliriz. Kötü oynayıp kazanmak daha büyük sevindirici bizim için. Şimdi on bir maç kaldı. Bir tane eksik maçımız var. E, lider Erok'un on maçı var. Yani neredeyse ligin üçte ikisi bitti. üçte biri kaldı. E, tabii ki bizim için önemli bir şey olan on beşte on beş yaptık.
Hedefimiz e, her maçı kazanmayı oynamak. Tabii ki bir de zorlu maçlar da geldi. Dediğin gibi erteleme maçı var. E, haftada üç maç yapıyoruz. E, bunu da organize etmek zorundayız. Sakatlıktan kaçınmamız gerekiyor sezon sonu geldikçe. E, biz her maça e, e, maç maç düşünüp hedefe ilerliyoruz. Sonuçta belki bir on beşte on beş yaparken e, buralara geleceğimizi düşünüyor muyduk? Düşünüyorduk açıkçası ama arada kazalar olur düşüncesi yaşıyor muyduk? Ama o kazaları hiç yapmadık. Biz yapabileceğimiz kazaların hepsini sezon başında yaptık. Bundan sonra da e, oyuncularım gerçekten çok konsantreler, çok istekliler. E, hiçbir maçı kaybetmek istemiyorlar. Tabii ki spor içinde mağlubiyet de olabilir. Biz elimizden geldiğince e, önemli olan söylediğin gibi T E T maçı, üzeri Ankaragücü maçı. Ee, Ankaragücü maçı sonrası önümüzdeki hafta sonu Ankara ile deplasmanda oynuyoruz. Ee, en önemli maçımız ondan sonra içerideki Erok maçımız var. Ee, oralarda e, hatasız geçersek, ki ben oraya Çayırova deplasmanı da katmak istiyorum. beşte beşi yaparsak bence sezonun yüzde doksanı bizim için bitmiş olur.
Hocam
Yani tabii o hedefimiz o değil. Yani hedefimiz bizim takımı Süper Lig'e çıkarmak. Yani e, şu anda e, sezona dezavantajlı başlayıp o on beşte on beşte o dezavantajı tamamen avantaja çevirdik. E, tabii ki orada yedi tane sekiz tane üstte kazanırsak o rekoru kırmış olacağız ama bizim hedefimiz o rekoru kırmak değil. Hedefimiz e, direkt olarak Süper Lig'e çıkmak.
Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam sizin?
E, çok teşekkür ederim. Trabzon taraftarı her zaman bize desteğe devam etsinler. Bu takıma inansınlar. E, başaran biz olacağız.
Well, I can define the game as um, it was a hard game for us. Uh, respect to I L A B, they came out ready to play. They played hard. And um, the first couple quarters, they got the best of us. So um, it was just about fight, us keep fighting, keep fighting, keep fighting. And um, we fought to the last possession. And last possession, uh, Oakman made a, a great shot in the end to seal the game for us.
The season.
Uh, first, we gotta take one match at a time before we get to Eric, because um, if we lose before we get to Eric, it, it'll be bad. So uh, we just gonna focus on each match up until Eric, and um, I feel like Eric's gonna be a good match. Um, it's gonna be great players here, great energy, and I, I encourage the fans to come out and come watch us and be the sixth man for us. Um, keep coming, keep supporting, keep believing. Um, we're gonna do as much, do as, as much as we can to get the job done. Go Trabzon.